Sen dinozorları seviyor musun?
Acı anne.
Dinozorlar nasıl ses çıkarıyor anneciğim? Nasıl yapıyor? Wow!
Acı
Sen de yap bakayım dinozorlar nasıl?
Wow.
Gel ben sana abinin dinozorlarını göstereceğim anneciğim. Koş. Gel bak burada bak abinin kocaman bir dinozoru var Emir. Bak anneciğim. Şu dinozora bak Emir. Bunun tuşuyla ne yapıyor biliyor musun? Dur bakayım bekle. Aa olmadı, çalışmadı. Dur bir de buradan deneyelim. Bakalım açalım. Hii! Çalıştı.
Anne.
Aa tuşları çalışmıyor.
Anne.
Efendim anneciğim. Emir tuşları çalışmıyor annem.
Anne ben de bir dinozor oldum.
Nasıl din...
Anne.
Emir gel buraya, o ne öyle? Efe? Bu ne böyle kocaman bir dinozor evimize gelmiş. <gasps> Geri kaçtı. Emir geri kaçtı. Bu neydi ya? <gasps> Kocaman bir dinozor var burada, eyvah. Emir. Ay bu ne? Emir Allah düştüm. Efe. Efe ne bu böyle? Anneciğim dön bakayım yana. Efe sen... Efe bunlar senin ayakların.
Evet botları giydim. Hadi buradan.
Anneciğim, anneciğim ben sana hiç bu renk bot almadım ki.
Bu teyzem aldı bana.
Efe bu dinozor nasıl? Sen bunun üst... Bir dakika yana döner misin annem? İyi de bu dinozor ama çok yumuşak. Seni nasıl taşıyabiliyor bu dinozor?
Taşıyabilir.
Efe taşıyamaz ki annem.
Çıkarttım. Her şeyimi, bütün ağırlıklarımı attım ve öyle oldu.
Emir. Efe öyle bir şey olmaz annem. Yumuşacık dinozor baksana bu. Sen bu hiçbir şey anlamadım.
O zaman nem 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 nem.
Nasıl oldu bu? <laughs> Korkma, gerçek değil o. Efe gerçekten anlamadım. Bir yaklaşır mısın? Bu, bu ayakkabıyı baba mı aldı sana?
Evet.
Ana. Efe. Anneciğim bu ayaklar nasıl oluyor? Efe bacakların da yumuşacık. Ne yaptın? Bu nasıl bir şey? Bu yoksa sen değil misin? Dur bakayım. Bakayım. Gıdı gıdı gıdı. Yo bu sensin. Anlamadım hiçbir şey. Ayakların nerede? Dinozorun ayaklarına bakayım. Dur bakayım ha. Aa, dinozorun ayakları gerçeği. Efe senin ayakların burada. Anladım. Bunlar gerçek ayaklar değil.
Evet, dinozor da gerçek değil bak.
Vücut dinozor da gerçek değil. Ayakları. Yani sen böyle dümdüz duruyorsun. Buralar şişme olmuş komple.
Onu sizi yiyeceğim.
Emir, Emir'i kovalasana. Emir'i kovala. Koş koş koş, Emir'i kovala. Emir'i kovala Efe, kovala. Kovala Efe. Emir kaç annem kaç. Dinozor seni yiyecek.
Ya.
Koş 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 kaçın. Allah! Yakalayalım Emir'i, koşun. Emir yiyecek seni, sıkıştırdı, kaç annem. Emir kaç kaç kaç. Koş annem koş koş koş. Koş kaç anneciğim kaç.
Dinozora bak. Dinozor düşüyordu neredeyse. Efe bayıldım ben buna biliyor musun? Gerçekten çok güzel anneciğim ya.
Anne bak bununla çalışıyor.
Burayla mı çalışıyor? Nasıl yani? Burada hiçbir şey yok ki anne.
Hava veriyor.
Hava mı veriyor? Orayı kapatsan?
Şimdi orayı kapatsan kapanacak biraz.
Hı? Ne olacak? Aa, havası sönüyor. Ama bir şey değil mi anneciğim? O bozulur, öyle yapma. Bak dinozor kızgın dinozor.
Canlandı.
Sinirlendi.
Vaa!
Aa!
Vaa!
Emir seni dinozor kovalıyor anneciğim. Koş yakala o dinozoru, koş. Nerede?
Ay dinledi.